Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada mandalinalı kek tarifi vereceğim. 5 tane mandalinamı bu şekilde sulandırmadan ortadan kesiyorum. Şöyle orta olan tenceremi ocağa aldım ve 2 yemek kaşığı toz şeker. Şu an ocağım açık ve şekerimin erimesini bekliyorum. Şekerim erimeye başladı. Şekerin rengi kızardı mı mandalinaları ters bir şekilde koyalım ve elimize dikkat edelim. Ocağımızı da kısalım. Ve kapağını kapatıp kek malzememizi hazırlayana kadar bu şekilde kısık ateşte pişirelim. 3 tane yumurtamı uygun bir kaba alıyorum ve üzerine 1 çay bardağı toz şeker alıp çırpalım ve üzerine oda sıcaklığında 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ alıp karıştırmaya devam edelim ve 1 su bardağı un, üzerine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, kıvamı bu şekilde olacak. Ne çok akışkan ne de çok katı. Kek malzemelerimizi hazırlayana kadar bu şekilde pişirdik. Yumuşamasını sağlayacağız ve şimdi yavaşça dökelim. Ve ocağımız kısık olacak. Çok az şöyle sallayalım ve kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde 20-25 dakika kekimizi kontrol ederek pişireceğiz. Kapağını açmadan 10 dakika ocağımızı kapatalım. Bu şekilde içi de pişmiş olacak. Arada bir ocağımızı kapatalım. Bir 2-3 dakika böyle o alttaki ısıyla içi de pişmiş olacak.
Ve tekrar ocağımı kısık ateşte açtım ve en kısık haliyle pişirelim ki altına yapışmasın. Ve yavaş yavaş, gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel kabarmış ama daha pişmesi var. Bir 10 dakika daha pişireceğiz. Tenceremizi şöyle yana çevirip akmıyorsa bir kürdan yardımıyla şöyle bakalım. Evet, kekimiz çok güzel pişmiş. Ve bu şekilde 10-15 dakika dinlendirelim. Kapağı açık bir şekilde. Kekimiz rahat çıksın diye şöyle kürdanla etrafından yapışmışsa kaldırıyoruz. Ve uygun bir tabak üzerine alıp ters çevirelim. Ben narla süsledim. Sizlere servis tabağında da göstermek isterdim. O kısım videomda silinmiş maalesef. Ve gerçekten kekimden kalan son parçalar hemen sünger gibi çok güzel kabarmış. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.